Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, <clears throat> sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir, Manyas, Kocagöl Mahallesi'nde. Ee, Kocagöl Mahallesi Manyas Kuş Cenneti'ne sınır bir köy. Büyük bir köy. Mark, iki tane marketi var. Hiçbir sorun yok. Ulaşım sorunu yok. Manyas'ta da e, on kilometrede. Burası eski şey kilise varmış. E, camileri, marketleri, kahveleri, her şeyi var. Burada güzel bir köy evi var. Köy evinin çekimine gidiyoruz. Pardon, kilise yeri burasıydı eski.
Hmm, çatısından bir
Devam et Türkay. Şu kahvenin oradan köşeden dön. Buradan. Oğlum.
Vete, veterinerliğin karşısında.
Hayır, şuradan girecektik oğlum. Yanlış yer. Yanlış giriyoruz arkadaşlar. Hemen buradan soldan. Bakınız burada iki tane karşılıklı market var. Burası da market.
Marketin önündenmiş.
Marketin önünden giriyorsunuz. <clears throat> Böyle merkezi köyler, bazı bazıları daha köy istiyor, bazıları da böyle merkezi köy. İşte bakkalı olsun, ulaşımı olsun, işte yani sağlık ocağına yakın olsun. Hemen iki kilometrelerde Akçova köyü var. Orada ekmek fırını var, lokantalar var. Burada da lokanta var. Buradaki köy evimizin çekimine geldik. Evet arkadaşlar, dört yüz metrekarelik bir köy evinin çekimine geldik. Balıkesir Manyas Kocagöl'de. Köy evimiz burası. Şimdi köy evine doğru gidiyorum. Önce isterseniz şöyle sol tarafta böyle bir bahçesi var. Yine sağ tarafta bir bahçesi var. Buradan araç giriş için yer bırakılmış. Burada elektrik, şey, su saati burada.
Buralar bahçe olarak bırakılmış. Burada bir atölye gibi bir oda yapılmış, bırakılmış. Bakınız. Arkası duvar. Burası tel çitle örülmüş. Buraya ağaçlandırma yapabilirsiniz. Meyve veya bostan ekmeye yer bırakırsınız. Şimdi evin içine giriyoruz. Burada bir meyve ağacı var. Ne bu? Elma ağacı var. Elması da varmış, düşmüş. Orada bir döngel var. Şöyle. Evet arkadaşlar, evimizin içine giriyoruz şimdi. Burada güzel bir hol var. Yerler laminat parke, bakınız. Solda bir oda var. Güzel bir oda. Sağda bir mutfak var. Gerçekten mutfak çok güzel yapılmış. Yerler kalabadır. Ön tarafta bir balkon var mutfağın. Buradan da ön cephe. Kapılar falan güzel. Mutfağın hemen arkasında bir oda var. Bakınız. Bu odanın karşısında yine bir oda var. Yatak odası. Bu da arka bahçeye bakıyor. Şu şekilde. Burada hemen <clears throat> odamızın yanında, holün karşısında bir tuvalet banyo var ama gerçekten tuvalet banyo ben hasta oldum. yedi sekiz metre var bakınız. Buraya istiyorsanız e, küvet yaptırırsınız, isterseniz duşakabin yaptırırsınız. Böyle bırakmışlar.
Evimizin içi gerçekten güzel. Odalar çok güzel. Kare şeklinde. Bütün odalar. Evin yapılış şekli güzel yani. Tavan da bu şekilde. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, Taha Emlak izleyicileri, e, köyümüzü tanıttık, çevreyi tanıttık, drone'la seyrettiniz. Manyas Kuş Cenneti'ne sınırsınız. Balığınızı orada tutacaksınız. Eviniz burada yüz metre güzel bir ev. Fevkalade güzel yapılmış. Gerçekten yani odalar kare şeklinde. Herhangi bir yamuk yumuk oda yok. Masrafsız bir ev. Tabi masrafın sonu yok. Yaparsanız yaparsınız ama şu anda masraf yok. Ceketinizi alıp geleceksiniz. Ee, eşinizi, dostunuzu rahatlıkla getirebileceğiniz bir yer. Yani ailenizi rahatlıkla getirebileceğiniz bir yer. Güzel bir yer. Yani dediğim gibi yüz metre bir ev. Hazır yapılmış. Köy güzel. Okul Akçova'da var. iki kilometre. Ee, burada çok kış olmaz. Güzel bir yer. Genelde köyler hayvancılık ve tarımla şeylerini, hayatlarını geçiriyorlar. Ee, şuraya güzel böyle meyveler ekebilirsiniz. Kamelya yapabilirsiniz. Oraya atölye odası yapabilirsiniz. Oraya bir kapı yapabilirsiniz. Biz burada yaşayabilir miyiz diyorsunuz. Yaşarsınız. Gelin, deneyin, görün. Denemeden hiçbir şey olmaz. Artık kararlarınızı verin. Daha ne kadar büyük şehrin stresini yaşayacaksınız. İşte ses yok, şey yok. O ses de yan tarafta komşu bir şeyler yapıyor. O sesi de şimdi merak edersiniz arkadaşlar. Yani altyapısı, kanalizasyonu falan yapılmış. Kanalizasyon buraya buradan geçiyor. Foseptik çukuru değil yani. Daha işte dediğim gibi burada yaşayamazsanız hiçbir yerde yaşayamazsınız. Manyas bu tarafta, Gönen bu tarafta, Bandırma bu tarafta. Ulaşım sorunu olmayan bir yer. Bakalım burası kime nasip olacak? Telefon numaralarımız sıfır beş elli dört dokuz yüz altmış elli dört seksen dört, sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayınız. Küpçatı'daki benim ev satıldı. Burayı da kaçırırsanız ondan sonra yani fiyatı dört yüz bin lira istiyor ama pazarlık yapılır. Daha da ne verelim? Öyle değil mi arkadaşlar?